Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda R25 var. Detaylı bir şekilde R25 modelini inceleyeceğiz. Beraber soru cevap yapacağız. Elif hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
Elif yanımda bugün. Elif R25 kullanıcısı. Kaç aydır kullanıyorsun R25'i?
Temmuz ayından beri kullanıyorum.
Kaç ay yapıyor?
5, 3, 8 ay yapıyor aynen.
8 mi? Aynen.
8 aydır kullanıyorum.
8 aydır bu motosikleti kullanıyor ve 8 aydaki tecrübelerini bize anlatacak. O zaman ben sana hemen ilk sorumla başlayayım. Şu an bu R25 modeliyle kaç kilometre tecrüben var?
Şu anda tam net olarak bilmiyorum ama 7-8 bin kilometre tecrübem var.
Motor 8 ayda sen de demiştin zaten bunu.
Aynen, Temmuz'dan beri.
Peki 8 ayda herhangi bir sıkıntı yaşadın mı sen?
Ya 8 ay boyunca ben kilometresi gelince bakımlarını yaptım.
Hı hı.
Toplamda 3 bakım yapmış olmam lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bakımlarını yaptığım için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İlk aldığım zaman sadece bir yağ ışığı yakmıştı. Benim de daha önce büyük yüksek cc bir motorum olmadığı için bir panik yaptım. Hani niye yakıyor diye. Onun sebebi de yağın değişme vakti gelince kendi kendine hatırlatmasıymış. Bir kere de motor arıza ışığı yandı. Onu da servise götürdüğümde baktılar, oksijen sensörü arızası olarak gözüküyordu.
Hı hı.
Fakat bu yazılımsal bir sıkıntıdan kaynaklanabileceği için eğer tekrar yakarsa oksijen sensörüyle ilgili bir işlem yapalım dediler. O şekilde yani bir sıkıntı yaşamadım.
Peki motorda bilinen herhangi bir kronik sıkıntı var mı?
Kronik sıkıntı olarak beni şu konuda çok fazla uyardılar. Motoru kontağa çevirdik. Marşa bas. Marşa bastıktan sonra eğer yağ lambası uzun süre yanmaya devam ediyorsa bu senin için kötü bir şeydir. Çünkü yağ pompası arızası vermeye çok yatkın bir motormuş.
Hı hı.
Yani genelde kronik olarak bu sıkıntıyı söylüyorlar.
Hı hı.
Eğer çalıştırdıktan sonra yağ lambası yanmaya devam ediyorsa ya da çok geç sönüyorsa bu bir sıkıntıymış ama yaşamadım ben henüz. Ona da dikkat ediyorum yani sürekli gözüm o lambada yanıyor mu yanmıyor mu diye.
Peki bu motor şu an kaç kilometrede?
Şu an motor 32.800 kilometrede.
İkinci el aldın. Kaç model?
Aynen, ikinci el aldım. Kaç model? 2020 model, 2021'de trafiğe çıkışlı.
Bu motor aslında gençlerin gözdesi olan bir motosiklet ve hani genellikle 16'dan 20 yaş aralığında hep gençler bu motosikleti almak istiyor.
16 yaş süremiyor ama.
Süremiyor ama hani şimdi
Alıyor. <laughs> Evet, alıyorsunuz biliyoruz.
ehliyetsiz motoru sürmeyin, sürdürtmeyin. 16'dan 20 yaş aralığına kadar böyle gençler bu motosikleti almak istiyor.
<laughs> Hı hı.
Ve sence başlangıç olarak bu motosikleti önerebilir miyiz?
Şimdi başlangıç olarak dediğin için söylüyorum. Benim aklıma direkt altın elbiseli adam geliyor başlangıç motoru konusu açılınca.
Hı hı.
Bu bir başlangıç motor değil bence. 250 cc ve 250 cc grubuna göre güçlü bir motor. Henüz daha bu işte gazın tepkisidir ya da vitesi vesaire tam öğrenmeden direkt ehliyeti alıp bununla başlanmaz diye düşünüyorum. Yani bu benim üçüncü motorum. Kesinlikle başlangıç motoru değil. Başlangıçta direkt bunu alıp başlamanızı önermiyorum. Ben böyle küçük cc'lerden başlamak daha mantıklı ilk başta.
Şöyle söyleyeyim, ben bir 50 cc scooter kullandıktan sonra, trafiği çözdükten sonra ben 250 cc'ye geçiş yaptım. Eğitimsiz bir şekilde alırsan, bayiden çıkardın bu motoru ya da ikinci el olarak aldın ve gittin trafiğe çıktın. Hani bir sıkıntı yaşarsın, yaşamazsan Allah'ın işi tabii ama hani çok düşük bir ihtimal senin Kaza yapmaman bilmiyorsan eğer.
Net patlar.
Ama yok, ben gerekli eğitimlerimi aldım. Ehliyet almaktan bahsetmiyorum. Ehliyette çünkü eğitim vermiyorlar.
Kesinlikle vermiyor.
İleri sürüş eğitimi aldıysan bence sürebilirsin. Çünkü alt devirlerde çift silindir bir makine.
Hı hı.
Alt devirlerde biraz torksuz. Çok üst devirlere çıkmadığın sürece ben sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Alışana kadar trafiğe sürebileceğini düşünüyorum. Motor teknik olarak bildiğim kadarıyla 22,5 tork üretiyor ve 36 beygir olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam.
35, aynen.
35.9 falan olması lazım. Oğlum, bu motora top speed olarak kaç gördün?
Top speed olarak ben 187 gördüm. 187 veya 189, onu tam hatırlamıyorum. Ama işte internette gördüğüm videolarda 194 görenler de var. Ben orada bıraktım, hani benim için yeterli. Zaten ona uygun bir yol da yok basabileceğim. Ben en fazla 187'yi gördüm.
Bu motoru kimlere önerirsin sen?
Bu bence ikinci alınacak olan bir motor olmaya çok uygun bir motor. Biraz daha genç yaştaki insanlara öneririm. Çünkü racing modeli olduğu için hani sürüş pozisyonundan dolayı çok fazla bel ağrısı vesaire yaşatabiliyor. Yani ben çok yaşamıyorum. O da yaşımdan dolayı diye düşünüyorum ama ileriki yaştaki abilerimize, amcalarımıza, dayılarımıza çok fazla <laughs> önermiyorum. Kamplara ya da şehir dışına giden de bir insanım. Arkaya mesela heybe çanta takıp çok rahat uzun yolda gidebiliyorum motorla. O yüzden uzun yola gitmek isteyenler de tercih edebilir bunu. O şekilde hani beni tatmin ediyor. Şehir içinde sürüyorum, uzun yolda sürüyorum. Yani her yerde sürüyorum.
Bu motorun şu an liste satış fiyatı ve ikinci el piyasası ne durumda? Ben liste satış fiyatına baktım, eğer hatırlamıyorsan söyleyeyim, gelmeden önce baktım. 333 bin lira civarı, 330 küsür bin lira bir fiyatı var liste satış fiyatı.
Aynen. Ama listelerde var mı?
Fakat kara borsaya düşmüş olabilir motosiklet ikinci elde çünkü 350 gibi bir fiyat vardı aynen.
O da şey. 350 bin liraya. Hı hı.
Şu an bu model 2020 modellerde ortalama 250 bin lira civarında. Bunun emsalleri 250 bin lira civarında aşağı yukarı.
Evet. Ben satarsam benden alabilirsin. <laughs> Teker falan yapmıyorum, haberiniz olsun, aklınıza bulunsun hani. <laughs>
Motor hakkında son bir yorumunu alayım senin hemen.
Genel bir inceleme videosu olduğu için zaten özelliklerini vesaire araştırmışsınızdır, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben kendi deneyimimden bahsedecek olursam, ben motoru aldığım için bir kere bile pişman olmadım. Şükür beni pişman ettirmedi hani. Kronik bir sıkıntı yaşamadım, bir arıza çıkarmadı. Bakımlarını yaptırdım, işte lastikleri kötüydü, lastiğini değiştirdim. Bana gayet güvenli, konforlu, keyifli bir sürüş sağlayan bir motor. O yüzden aklınızda eğer bu motor varsa, yani almayı düşünüyorsanız kesinlikle öneririm size.
Motorda motovlog çekeceğiz. Deneyimlerimi ben size anlatacağım bu motorda. Ardından kapanışı orada yaparım.
Evet. Ayrıca merak ettikleri daha fazla bir şey olursa, soru sormak isterlerse Rider Elif hesabına mesaj atabilirler.
Onu bıraktım aynen.
Evet. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hemen şurada şöyle bir basalım. Dediğim gibi alt devirlerde torksuz, yani torku var yine ama üst devirlere kıyasla torksuz.
Dediğim gibi şurada şöyle bir ufak bastık. Üst devirleri daha torklu. Sesi güzel. Hani ya güzel abi, 250 cc'ye göre güzel. Abi kaskını tak be. Frenleri de güzel. Aynen güzel frenleri de. Lastiklerini bilmediğim için çok fazla yatırmayacağım. Evet arkadaşlar, kısaca deneyimim benim bunlardı. Lastikleri biraz zayıf. Evet, motor bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.